Almanya'ya sen mi gidiyorsun?
Doğru duymuşsun Asuman.
Yeri gelir en kıymetlinden vazgeçersin. Yeri gelir kendinden vazgeçersin.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Kederli kasabasında büyük bir ayrılık yaşanacak sevilen karakterlerden Ramazan mı? Asuman hikayeleri bir sona yaklaşmak üzere, özellikle Ramazan'ın Almanya'ya gitme kararı Gedeli'de derin bir üzüntüye sebep olacak. Yeni bölümde Ramazan karakteri daha fazla ön planda yer alacak, her ne kadar ölerek değil de de Almanya'ya gitme hikayesiyle diziye veda edecek. Bu durum başta amcaoğulları ve Asuman olmak üzere tüm kasaba halkını derinden etkileyecektir. Asuman'ın karnındaki bebeği ile birlikte büyük bir yalnızlığa sürüklenecektir. Ramazan Mete ise babasız kaldığı için çok üzülecek ve harap olacaktır. Asuman için zor günler bekliyor olacak. Asuman Ramazan giderken sımsıkı sarılacak ve kimse ayıramayacak. Veysel ve Taner'in iş dünyalarında büyük bir boşluk yaratacak, eskisi gibi yan yana yürüyemeyecek olan amca oğulları hayatına onları savurduğu yeni bir döneme adım atacaklar. Cemile ise eşi ve bir yere gitmesini istemediği için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Onun yanında kalması için türlü türlü yolla deneyecek. Diğer yandan Selma'nın sağlık durumu iyi gidecektir. Tanerlerin desteği ile göz ameliyatına hazırlanacak olan Selma doktorlardan ümit verici haberler alacaktır.